Ben Almanya'da yaşıyorum. Benim yüzüm ameliyata girmeden önce böyleydi. Küçük bir hata vardı. Bu pasaportun üstündeki resim, ameliyattan önceki resim. Pasaportun üstündeki resmim. Ameliyattan önce çekilmiş resmim. Sağ gözümün altında küçük bir hata var. Bundan dolayı gözüm sulanıyor ara sıra. Bunu engellemek için profesörle görüştük. Profesör küçük bir hatanın göz altının içinden ameliyat edileceğini, hiçbir kesik olmayacağını yüzde söyledi bana ve ameliyatı kendisinin yapacağını söyledi. Bunun üzerine ameliyata girdim. Ameliyattan çıkınca yüzümün üstünün sağının solunun kesildiğini fark ettim. İlk ameliyatta. Daha sonra profesör dedim bu ne olacak? İlk ameliyatta düzelmez dedi. İkinci ameliyatta düzelir dedi böyle şeyler. Halbuki öyle konuşmamıştık biz. Bu yüz böyle kesilmeyecekti. Yüzü iç kapağından ameliyatı kendisi yapacaktı. Bilmiyorum kim yaptı ameliyatı. Yüzün her tarafı kesilmiş. Sağ sol, burun kenarları, göz altları, yukarılar, üstler, her taraf kesilmiş. Neyse. İkinci ameliyat randevusu aldım. Ya çaresizim yani, gidecek bir yerim yok. Tekrar ameliyata girdim. İkinci ameliyattan tekrar çıktım. Yüzüm bu duruma geldi. Bu duruma geldi. Ameliyatın önünde yarı baygınım. Dışarıya bırakılmışım ameliyathaneden. Salonda durdum, sedyedeyim, yarı baygınım. Yüzümün aşağı düştüğünü, şakak dokusunun aşağı düştüğünü, sağ gözümün açılıp kapanmadığını hissettim. Yarı baygınım da, ameliyat narkozluyum. Ameliyat önünde rica ediyorum, ameliyathaneden bir öğrenci çıkıyor. Profesörün beni görmesini ya da uzman bir doktorun beni görmesini, yüzüm ameliyat böyle oldu mu olmadı mı diye. Neyse öğrenci diyor ki bana, seni ameliyat ben ettim, profesör burada yok. Ameliyat da güzel olmuştur, gidebilirsin. Yani gideceğim, kayıtlara geçecek ki bu ameliyat düzgün olmuştur, bitti. Ondan sonra kayıtlara öyle geçtikten sonra zaten kötü de olsa öyle geçecek kayıtlara. Bir hakkınız yok yani. Bunların doldurmuş olduğu yazıya bakıyor mahkeme. Sizin yüzünüzün durumuna, ameliyatta ölmüşsünüz, kalmışsınız. O önemli değil. Orada yazılana bakıyorlar. Yani bir doktor hiç yaptığı ameliyatı yanlış yaptım diye yazar mı? Mümkün mü bu? Dünyanın hiçbir tarafında görülmüş mü? Görülmemiş. Neyse, öğrenci profesörü çağırıyor, çağırıyor. Profesör gelmeye tenezzül, bakmaya tenezzül etmiyor. Öğrenciyi profesör yönlendiriyor. Profesörün yönlendirmesiyle beraber öğrenci polisleri çağırıyor. Polisler geliyor. Yer misin, yemez misin? Yer misin, yemez misin? Kan içinde kalıyorum. Zaten baygınım. Beni elimden tutsanız götürürsünüz. Dövmenin haceti ne?
Yani kaç polis? 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi değil. Çok polis geldi. Hiç gereksiz. Baygınım, elimden tutsan götürürsünüz. Yani yüzüme baksan polislerin görevi değil ama bunun yüzü ne oldu ya? Böyle mi yaptınız bunu? Demesi lazım polis. Vicdan sahibi olan polis yani. Bana dayak atacağını. Neyse mahkemeye gidiyorum ben. Mahkeme diyor ki ameliyat önceki halindeki yüzüm benim bu. Ameliyat sonraki yüzüm de bu benim. Mahkeme diyor ki bu fotoğrafla bu fotoğraf arasında hiçbir fark yok. Tabii ikisi de fotoğraf, hiçbir fark yok. İkisi de fotoğraf. Ama buradaki fotoğraf biraz değişik ameliyat sonrası. Bakın. Bu neye benziyor? Gözler akıyor, intihap akıyor. Bu yüzde ben dolaşıyorum sokakta. Benim ameliyattan önceki resmim ise bu. Bu halden bu hale sokulmuşum. Şimdi bu yüzde dolaşıyorum. Mahkemede bu yüzde hiçbir değişiklik olmadığını, hiçbir rahatsızlık gözükmediğini, hiçbir ameliyat hatası gözükmediğini söylüyor mahkeme. Ve dosyayı kapatıyorlar. Benim ameliyattan önceki yüzüm de bu. Bilirkişi de öyle diyor. İşte bilirkişi raporu. Hiçbir ameliyat hatası yokmuş. Bu yüzde hiçbir ameliyat hatası yokmuş. Burada öyle yazıyor. Bilirkişi heyeti rapor veriyor. Hiçbir fela yok diye. Ondan sonra da bu dosya böyle kapatılıyor. Hukuken önüm kesiliyor. Göz göre göre dosya kapatılıyor.